Bizim içimizden, bizden önce bizim selefimizin içerisinden Ebu Hureyre'ler geçmiş. Abdullah İbni Ömer'ler geçmiş. Abdullah İbni Mesud'lar geçmiş. Abdullah İbni Abbas'lar geçmiş. Said İbni Müseyyep'ler geçmiş. Said İbni Cübeyr'ler geçmiş. Nice çalışmalar yapmışlar. Hasan-ı Basri'ler geçmiş. İmam Mücahitler geçmiş. Veya A'maş rahimehullah veya daha niceleri. İmam Ahmetler, İmam Buhariler, İmam Müslimler, Ebu Davudlar geçmiş ve bize büyük bir sermaye bırakmışlar. Çok güzel böyle alanında kendilerinden sonraki insanların yüzyıllar boyunca kendilerinden istifade edeceği kitapları bırakmışlar. Gece gündüz dememişler, yolculuklar yapmışlar. Ayaklarına toz, üstlerine başlarına toz bulaşmış bu insanların. Gece gündüz bu insanlar yolculuklar yapmışlar. Bazen at sırtında, bazen yürüyerek, bazen bir parça kuru ekmekle, bazen birkaç tane hurmayla yolculuklar yapmışlar bu insanlar. Ailelerinden, eşlerinden, çocuklarından feragat ederek, sıcak yataklarından, sıcak yemeklerinden feragat ederek, ıssız çöllerde haramilerle karşılaşma ihtimali olmasına rağmen, öldürülme, mallarının gasp edilmesi durumu söz konusu olmasına rağmen bu alimler yolculuklar yapmışlar, sefere çıkmışlar. Niye? Allah'ın dinine yardımcı olabilmek için. Niye? Hem o dönemdeki insanlar bu çalışmadan faydalansınlar, hem de yüzyıllar geçse de gelecek insanlar, Müslümanlar bu çalışmalardan faydalansınlar diye. Niye çalışmalar yapmışlar kardeşler? Ama biraz bu noktada kendi üzerimize bir şeyler alacak olursak, dikkat edin kardeşler, gece gündüz dememişler. Issız çöllerde ailelerinden feragat ederek nice şeyler yapmışlar. Yani bizim gibi şöyle düşünmemişler. Veya içimizden üzerimize alınalım diye söylüyorum kardeşler bunu. Belki bazı kardeşlerimiz çok iyi olabilirler. Bizim gibi şöyle düşünmemişler bu insanlar. Ya ben de sabah çalışayım, işim güzel, rızkımı temin ediyorum, güzel de bir kazancım var. Ne derdim var? Başka yerlere gideyim. Ne işim var? Başka şehirlerde, başka ülkelerde bulunayım. Ne derdim var? Falanca çalışmanın içerisinde bulunayım. Sabah işime gidiyorum, akşam işimden çıkıyorum. Akşam ailemle beraber oturduğumuz sıcak bir evimiz var, sıcak bir çorbamız, sıcak bir yemeğimiz var. Etrafımda çocuklarım var. Ne gerek var buna? Onlar böyle söylememişler kardeşler. Onlar böyle bir tembellik yapmamışlar. Ve böyle bir şey yapmadıklarından dolayı belki 10 yıl sonra hepinizin ismi unutulacaktır kardeşler. Sizler vefat ettikten sonra veya birçoğunun ismi bir yıl sonra unutulacaktır. Ama 1250 yıl geçmesine rağmen İmam Buhari'nin ismi unutulmamış. Allah ona rahmet etsin. İmam Müslim'in ismi unutulmamış. İmam Ahmed'in ismi unutulmamış. İmam Malik'in ismi unutulmamış. Ama sıcak yatağının derdinde olanlar, evinin eşinin derdinde olanlar, bunlar Allah Azze ve Celle'nin yanında hiçbir mertebe alamazlar. Ve isimleri de kendilerinden sonra hayırlı bir şekilde yad edilmez. Allah Azze ve Celle bizleri de ıslah etsin, bizleri de hayra yönlendirsin. Öyle zannediyorum ki her birimiz bu kıssaları, bu olayları dinlediğimizde, bu yaşanılan bu gayretleri, bu fedakarlıkları dinlediğimizde etkileniyoruz. Ama ben öyle zannediyorum ki kardeşler, içimizden bunlardan etkilenmeyen insanlar var.
Veya içimizden bunlardan etkilenen, çok asgari düzeyde etkilenen insanlar var. Veya herkes kendi nefsi üzerine düşünsün. Şu ortamda 5 dakika, 3 dakika boyunca etkileniyoruz. Ortamdan çıktığımızda her şey eskisi gibi, hiçbir şey değişmemiş. Aynı şekilde devam eden kardeşlerimiz var. Allah Azze ve Celle bizleri hayırlara isabet ettirsin. Ayakları Allah Azze ve Celle'nin yolunda tozlanmayan, üstü başı, saçı başı toplanmayan, tozlanmayan insanlar, bu insanlar böyle fedakarlıkları öyle zannediyorum ki anlayamazlar. Bugün Allah Azze ve Celle'nin dini için bir yardım gerekir. Bugün iş gücü gerekir. Bugün beden gücü gerekir denildiğinde zaten birileri var, birileri bu işi yapıyor diyen insanlar bu fedakarlıkları ve böyle insanların bu hayat hikayelerini anlamazlar diye zannediyorum. Veya bugün Allah Azze ve Celle'nin dininin yardıma ihtiyacı var. Bugün infak günüdür. Hadi bizler de Allah Azze ve Celle'nin dini kalkınsın, fakirler daha fazla kalkınsınlar, fakirlerin ihtiyacını görelim, kardeşlerimiz kalkınsınlar, kardeşlerimizin ihtiyacını görelim diye bugün infak günüdür dediğimizde veya böyle bir nidada bulunulduğunda bin bir tane bahane üretip sırf infak vermemek için veya daha az infak vermek için bahane üretenler böyle fedakarlıkları veya böyle şahsiyetlerin bu hayatlarını anlamazlar. Veya anlamaları çok kısır bir döngüde olur. Veya kardeşler önümüz kış. Evlerinde sıcak yuvalarında oturanlar, sıcak yemeğini yiyen çocuklarla beraber vakit geçirenler ama konteynerlarda, çadırlardaki kardeşlerini düşünmeyen, onlar için fikirler üretmeyen, onlar için bir çaba ortaya koymaya çalışmayan, onları hiç hatırlamayan insanlar bu fedakarlıkları, bu gayretleri, bu insanların bu hayatlarını anlamazlar. Bunlardan gereken ibreti alamazlar. Kardeşler, Allah Azze ve Celle bizleri hayırlara muvaffak kılsın, derecemizi âli kılsın. Eğer bizler de hayra muvaffak olmak istiyorsak hayrın yolu bellidir. Allah Azze ve Celle bize her şeyi açık beyan belli etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gecesi gündüzü gibi apaçık olan bir yol üzere bize bırakmıştır. O halde nefsi hevamızı bir tarafa bırakalım. Allah Azze ve Celle'nin bizden istemiş olduğu, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bizden istemiş olduğu şeyleri yerine getirelim. Bugün yardım günüdür. Bugün mazlumlar için dua günüdür. Bugün gerekirse bolca infak etme günüdür. Bugün gerekirse kıyama kalkma günüdür. Allah için Suriye'de yaşanılan şu şeylerden sonra, Gazze'de yaşanılan şu şeylerden sonra hala bir girişiminiz yoksa, hala bir girişimimiz yoksa biz bu fedakarlıkları, bu emekleri, bu gayretleri, bu şahsiyetleri anlayamayız. Allah Azze ve Celle bizleri anlamayı ve kendi yolunda gereği gibi bir çalışma yapmayı bizler için ve sizler için nasip etsin.